Merhaba yangın ateşi severler. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Part 1. Kuzenim var yanımda. İsmini söylemeyeceğim. Ona Hunter diyelim. Arkadaşlar ona Hunter diyeceğim. Hunter. Bu arada konuşmayacağı için ben onunla konuşurken videoda arada keseceğim. O yüzden kesik kesik bazı yerleri izleyebilirsiniz. Neyse ben hemen devam edelim. Birazdan bekleyin. Hemen bunu düzeltip geliyorum.
Bir işi var.
Devam edelim. Arkadaşlar akşam oluyor. Bu arada arkadaşlar biz biraz kasıldık sonra başlattım videoyu. Aklımıza yeni geldi. Değil mi Hunter? Başını salla. O da başını sallıyor. Akşam oluyor. Arkadaşlar küçük bir ses verebilir. Zaten ondan da çok büyük bir şey olmaz.
Hey.
Akşam olacak.
Hey.
Sesini duydunuz. Hadi o zaman. Akşam olacağı için yer altında geçelim, sabaha kadar duralım. Arkadaşım yapıyorsun arkadaşım. Çok mantıklı.
Yapalım.
Hayır yapmayalım. Devam ki. Akşam oluyor, hadi dağa çıkalım. Sabah yapı yapmaya başlarız. Aa koyun, çabuk çabuk çabuk. Çabuk koyun öldür. Ay. Etimi öldürdü. Hı hı. Tamam. Arkadaşlar arada bir oluyor.
O zaman hadi sabah yapalım.
Arkadaşlar şimdi küçük bir hile yapacağım. Hani bu çok büyük olmayacak. Şimdilik yapıyorum. Bir daha da yapmak yasak. Bir benim bir de Hunter'ın hakkı var. Bir dakika arkadaşlar, bir şey yapmayı unuttum. Operatör. Oh! Korktum. Hunter. Bak. İşte oh, bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Korktum. Tamam sen taklit yapma bir daha Hunter. Oh!
Ha. Ha, çok korkunçsun ya. Ses yani ses yapmayacaksın. Ve benim köpek öldürdü. Köpek düşmanı.
Bana saldıracaklar.
Ha, ona saldıracakmış. <laughs> Bizim sesini duyuyorlar bu arada. Bayağı bağırıyorsun. Çünkü. Bağırmayacağız. Arkadaşlar part 1 çok uzun olmayacak. Şimdi bir ev yapalım. Hunter bana TP ol. Adam Minecraft'ı. Geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar hemen açmış. Ne kadar acıkmış. Almış. Oha, kiraz ağaçları. Kiraz ağaçları.
Bu arada ben bunu
Tamam.
Bunlar %1 çıkıyormuş.
Evet. Diyorum. Arkadaşlar o zaman minik evimizi yapmaya başlayalım. Hunter. Kiraz ağacından daha sonra yaparız. Vallahi o zaman ayrı ayrı yapalım evleri istersen. Tamam. O zaman evin yarısını kiraz ağacı, evin bir yarısını da normal tahta yapalım. Hunter taş topluyormuş. Ben evi yapacağım çünkü çok fazla zamanımız yok. Arkadaşlar söyleyeyim. Hani biz video dışında da bu serverda gelişeceğiz. Gelişiriz. Yani hatta durun ya. Ben bu server'ı sadece YouTube için açmış oluyorum. Biz başka bir serverda da oynarız. Değil mi Hunter? Başka bir sesle evet diyemiyor musun lan sen? Köpeğe havladın. Havladın. Senin sesini seveyim ben. Çocuk. Kapımızı yapalım. Domuz sesi çıkardı. Şuradaki domuzla aynı ses. <laughs> Aynısı lan.
Blok koyuyordum senin kafasız. Şansımı seveyim. Bir buçuk kalp. Çabuk koyun kes. Yatak yapalım. Şarjım %3. Yok koyun yiyeceğiz. Çabuk bana TP ol. Çabuk TP ol bana. Şarjım bitiyor çünkü. Ve benim canım 1,5. Hayallerden TP olmuyorsun senin kafası. Unuttum. Unutmuş. Unutmuş arkadaşlar. Değil mi? The Hunter. Nereye? Evet. Tamam ben ölüp geliyorum. Işından kimi? Hüseyin Mert'e. Kime? The Hunters'a. Oğlum evden niye uzaklaşıyorsun? Yaklaş kapalı. Ama öyle değil. Git madene. Gir madene. Beni ilgilendirmez. Vallahi ben checkpoint almam gerekiyor %1. Arkadaşlar o zaman ben şimdi videoyu burada bitirelim. Şimdilik. Al son koyunu da kesin. Dur şu koyunu keseceğim. Kendime yatak yapmam lazım. Bir dakikam var. Bir dakikadan az zamanım var. Arkadaşlar bu bir sunucu olsaydı şu an Hunter'da oynayıp gelişebilirdi ama yapamayız. Hemen kendime yatağım yapıyorum. Yatağımı. Yaptım. Tamam. Ana bir dakika, pembe yapabilir miyim yatağı? Kestim. Pembe. Hadi bismillah. Işık hızına geçmem lazım. Pembe yatak. <laughs> Pembiş pembiş. Tamam. Tamam arkadaşlar. Hadi. Hadi. Hunter. Yanıma gel. Yanıma gel. Arkadaşlar hemen videoyu bitireceğiz. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.